Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan emri verdi, Iraklı kardeşlerimizden beklentimiz, P K K'yı terör örgütü olarak tanıması. Irak Başbakanı Es-Sudani ile ortak basın toplantısı gerçekleştiren Başkan Erdoğan, Iraklı kardeşlerimizden beklentimiz, P K K'yı terör örgütü olarak tanıması ve topraklarını bu eli kanlı terör örgütünden temizlemesidir diye konuştu. Başkan Erdoğan, Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile ortak basın toplantısı düzenledi. Yeni İpek Yolu olacak. Irak'la, Basra'dan Türkiye'ye uzanan Kalkınma Yolu projesinin hayata geçirilmesi için çalışma yürütecek bakan arkadaşlarımızı görevlendiriyoruz. Kalkınma Yolu projesini bölgemizin yeni İpek Yolu haline dönüştüreceğimize inanıyorum. Türkiye, Irak halkının gerçek dostu olduğunu her vesilesiyle ifade etmiştir. Irak'ın toprak bütünlüğünün en büyük savunucu da yine Türkiye'dir. Bizler terörün kanlı yüzünü çok iyi bilen ve bunun bedelini ödemiş bir ülkeyiz. Terörle mücadele. Görüşmede P K K, DAEŞ ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelemizi ele aldık. Terörün her türlüsüne karşı topyekün mücadele kararlılığındayız. Iraklı kardeşlerimizden beklentimiz, P K K'yı terör örgütü olarak tanıması ve topraklarını bu eli kanlı terör örgütünden temizlemesidir. Dicle'den bırakılan su miktarı artırılacak. Irak'ın sıkıntısının giderilmesi için Dicle Nehri'nden bırakılan su miktarını bir ay süreyle imkanlar ölçüsünde artırma kararı aldık. Sudani'den Başkan Erdoğan'a teşekkür. Irak Başbakanı Sudani, bizler, tüm Türk kardeşlerimiz iş adamlarıyla ve yatırımcılarla ciddi projeleri hayata geçirme arzusundayız, dedi. Sudani, Başkan Erdoğan için de, Irak hükümeti ve halkı adına su sorununun çözümüne yönelik talimatlarınızdan dolayı müteşekkiriz, sözlerini kaydetti.